Ah ah kafa. Lan neredeyim ben? Bunlar da kim? Bu, bu, bu da ne? Çalışıyor bu. Ee, e, nereye geçsem?
Zaten temiz.
Hmm, burada bir oda var. Buraya nasıl gireceğim ki ben? Yuh, tepeden mi gireyim? Eyvah.
Bence sen bugün hiç iş yapma.
Hmm.
Otur dinlen.
Tırmanayım herhalde. Ha, sanırım tırmanacaktım. Ama yıkılır ki. Neyse. Biraz daha denesem. Eyvah. Aa! Aa! Eyvah. Şunu da yerine koy. Tamam, düzelttim. Du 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 du. Du du. E ben burada salak salak duracak mıyım? Aha, elime bir kamera geldi. E ben bunda sadece bir şeyler mi yapacağım? Aa, mister Beast izleyeyim mi lan? Lan mister Beast izleyeyim mi lan? Anam. Eyvah, burayı yıkarsam kovulurum. Tek işim bu. Ters tutmuş. Tamam, şimdi oldu. Aa, bir eksik. Eyvah.
Farkındayım.
Oyun kasıyor. Salladım biraz ama.
İşte bu çok
Biri eksik, o sarı kafa. Acaba nerede? Geri zekalı. O ses de neydi? Neyse. Şunlara bir bakalım. Tilki var burada bir tane ya. Lan kapıya vurma Muzaffer. Lan yeter. Aa! Allah. Gittik. Kaç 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 kaç. Oh my god. Sanırım kovulacağım.
Hemen Nilo'ya haber vermeliyim.
Aa! Git be. Piu.
Şeker ağacı mı?
Şuradan bir çıkayım hele ben.
İlk defa duyuyorum.
Aa, şşt, git. Şuraya bir merdiven yaratabilsem ne güzel olur be.
Ama
Ama çıkabiliyorum zaten kolay.
abimle babama yardım ediyorum. İşim bitince gelirim. Tamam Niloya.
Hadi bakalım bizimkilerin yanına bir gideyim.
Takip et.
Kamerayı iki dakika şuraya bıraksam bir şey olmaz değil mi? İki dakika bir şuraya bırakayım. Ne de olsa animatronikler şu an devre dışı.
Vermiş.
Bunu çalamazlar.
Gidiyorum. Şeker ağacı meyve mi vermiş?
Evet abi, benim hemen gitmem gerekiyor.
Aha, sarılı hala yok. Acaba nereye gitti? Şu an nerede olduğu hiç belli değil.
Bekle diyor ya, ben de geliyorum.
Kıpırdadı, kıpırdadı. Ya şu al sana kablo surat. Çekil önümden. Puf, anam. Kaç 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 kaç. Ya da kaçmayayım. Bir kameralardan bakayım ya. Hemen bir kamera şeyimi alayım. Şöyle. Ah. Şu kamera şeyi. Nerede bu sarı kafalı? Nerede o? Sarı kafa nerede? Hmm. Biraz kameralara bakayım. Neyse bir gitsem mi? Aa! Aa!
Keçi bir şey buldu galiba.
O neydi G? G dedim pardon, B.
Mendili. Demek ki buradan geçmişler. Mete çok güzel izler gözüküyor.
C. What the hell?
Keçi, Mete'nin
Ben şöyle bir gideyim. Gele gele vente geldik ya. Ah. Of. Ay. Nereye gidiyor ki bu? İnşallah mekanın dışına bir yere gider. Evet, çıkış gözüktü. Ah, hiçbir şey ifade etmiyor ki. Ee, hiç ilginç bir yere gitmiyor. Ee. Of, öleceğim şimdi burada. Ah, ah kolum.
Bak Tospiş'im az kaldı.
Ah, kolum koptu. Hiçbir şey ifade etmiyormuş bu vent. Ah, ah, of, biraz ilerleyeyim. Ah, o da ne? Kendime saplayayım bir dakika. Lan.
Efendim kızım.
Bu ne?
Hem de öyle dallarıyla çiçekleriyle değil.
Saplan.
Tüm fındıkları temizleyip öyle koydum çuvala.
İyileştim ama kolum geri gelmedi.
Toplamışım.
Ah. Tek kollama işimi yapacağım ben. Bırak şu şuraya bir yere kamerayı.
Gerçekten çok güzel toplamışsın fındıkları.
Bırak.
Anne, baba, abi.
Şöyle.
Çuvalın içi fındık doluydu. Doğru söylüyorum.
Buradan uzaklaşayım.
Doğru söylüyorsun kızım.
Vente çok kötü oldu ya.
Sen de bir daha toplarsın fındıkları.
Of. Aa!
Bonnie. Aferin. Bunu bir daha canlandırmamamız gerekiyor. Şuradan iksir versene Freddy. Dur ben direkt batırayım. Ha. Hadi bakayım. Bir dahakine bize saldıramayacak. Şimdi git. Hadi bakayım. Bir dakika. Chica nerede?